Emniyet Müdürlüğü ekipleri yoğun tedbir aldı. Caddeler trafiğe kapatılırken ara sokaklarda barikatlarla tutuldu.
1 Mayıs Emek Günü'nde güvenlik önlemleri had safhaya ulaştı.
Ya sağ olasın, iki tane kaldı diye birini daha çıkar.
Mevlana miting alanında kutlanan 1 Mayıs kutlama programı öncesi İl Emniyet Müdürlüğü dün akşamdan itibaren teyakkuza geçti. Kent meydanında sabaha kadar güvenlik güçleri 1 Mayıs öncesi oluşabilecek herhangi bir olumsuzluğu engellemek için nöbet tuttu. Bu sabahsa 1 Mayıs İşçi Günü kutlamaları için bir araya gelen eylemcilerin herhangi bir sorun yaşamaması için güvenlik tedbirleri Sivas'ın neredeyse tüm bölgesinde sıkı tutuldu. Çok sayıda polisin görev yaptığı 1 Mayıs kutlamalarını yakından takip eden İl Emniyet Müdürü Turgay Çalışkan, herhangi bir olumsuzluğun yaşanmaması için sık sık talimatlar verdi. Öte yandan Ülkü Ocakları üyesi bir grup barikattan geçip alana girmek istedi. Ancak emniyet güçlerini aşamayan gençler uyarıların ardından olaysız bir şekilde dağılırken alanda yaşanabilecek olumsuzluğun da önüne geçildi.
AK Parti Sivas Gençlik Kolları Başkanlığı.